Herkese merhaba. Bugün 3 ayrı soru ve bunlara ilişkin cevaplar paylaşacağız. Evet, birinci soruyla başlayalım. Bir yıllık çalışma süresi dolmamış bir işçinin yıllık ücretli izin hakkı var mıdır sorulan soru. Bu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından cevaplanmış olan bir soru. Biz de burada detayları sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi yıllık ücretli izin uygulaması ilişkin düzenlemeler bu İş Kanunu'nun 53. ve 61. maddeleri arasında düzenlenmiştir ve uygulamaların detaylarını da açıklayan bir yönetmelik vardır yıllık ücretli izin süreleriyle ilgili. Şimdi bu yasal düzenlemeye göre de yıllık ücretli izne hak kazanabilmek için bir çalışanın aynı işverene bağlı çalışma süresinin deneme süresi de dahil olmak üzere en az bir yıl olması gerekiyor. Yani deneme süresi işte diyelim 1 Ocak'ta başladı. Diğer 31 Aralık'ta takip eden aynı yılın 31 Aralık'ında bir yıllık çalışma süresi doluyor ve izleyen 1 Ocak'tan itibaren ilk yıla ait iznini kullanabiliyor. Örneğin bu örnekte kişinin deneme süresi 1 Ocak ila 28 Şubat arasındaysa 2 aylık bir süre için bu deneme süresi de yine yıllık ücretli iznin hesabında dikkate alınıyor. Yani bir yılın dolmuş olma zorunluluğu var İş Kanunu'na göre. Bir ilave soru var burada yine. Çalışanlara yol ve yemek parası verilmesi gerekli midir? Bu aslında diğer ödemeler için de soruluyor olabilir. İşte prim verilmesi gerekli midir gibi gibi. Bu da şimdi İş Kanunu'nda bir iş sözleşmesine bağlı olarak, yani bir iş akdiyle çalışan bir çalışana bir kere ücretle ilgili olan düzenleme asgari ücretin altında bir ücret verilemeyeceğidir. Yani asgari ücretin altında bir ücret verilmesi yasaktır. Üstündekilerse iş yeriyle çalışan arasında yapılan anlaşmaya istinaden düzenlenir. Burada bu asgari ücretin üzerinde verilen herhangi bir ücreti ilave olarak çalışanlara ücret dışında yapılacak her türlü ödeme ve bir takım menfaatler, bu nakdi olabilir, ayni olabilir. İş sözleşmelerine bakmak gerekiyor bununla ilgili. Dolayısıyla işin başında hani iş yerinin genel çalışma koşulları ile ilgili olarak işte yol veriyoruz, yemek veriyoruz, işte özel sigorta veriyoruz veya işte prim veriyoruz, ikramiye veriyoruz gibi zaten iş yerleri söyler. Bazen de işte çalışanın durumuna göre de bir takım özel düzenlemeler de yapılabilir. İşte çalışanlara yol, yemek parası gibi olan uygulamalar aslında iş sözleşmesiyle belirlenmesi gerekiyor. Dolayısıyla bir yerde her halükarda yol, yemek ve diğer bir takım ek ödemeler ve menfaatler sağlanıyorsa bunların da aslında iş sözleşmesinde zaten yazılı olması gerekiyor. Evet, ilk sorumuz böyleydi. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Bu da genç girişimci istisnası ile ilgili. Geçenlerde yine bununla ilgili bir video yapmıştık. Burada da akrabalardan devralınan iş yerlerinde genç girişimci istisnası uygulanır mı uygulanmaz mı? Aslında bunu soruyor. Bunu bir özelge üzerinden bize belirtmek istedik. Özelge de güncel bir özelge. 2024 Mart ayında verilmiş bir özelge. Diyor ki Akrabanın şube olarak kullandığı iş yerinin devralınması halinde genç girişimcilerde kazanç istisnasından yararlanılabilir mi? Soru şöyle, diyor ki yeni işe başlayan bir mükellef olarak genç girişimcilerde kazanç istisnası uygulamasından faydalanma talebinde bulunuldu. Yani kişi bu talepte bulunmuş. İş yeri adresi olarak gösterdiğiniz yerde daha önce dayınızın aynı faaliyet kodu ile şube olarak faaliyet göstermesi nedeniyle bu talebinizin vergi dairesi tarafından reddedildi. Ancak dayınız tarafından merkez şubede faaliyetin yürütülmekte olduğu ve tarafınıza işletmenin tamamıyla devrin yapılmadığı, iş yerinde kullanılan demirbaşlardan da sadece klima ve tezgahın dayıya ait şube iş yerinden alındığı, diğer demirbaşların ise fatura karşılığında satın alındığı belirtilerek genç girişimcilerde kazanç istisnasından faydalanma talebinizin başkanlığımız tarafından uygun görülmesinin talep edildiği. Yani bir genç girişimci dayısına ait şu pastane aşağıda yazıyor, şubeyi devralmış ve genç girişimci indiriminden faydalanmak istemiş. Dayı da kendi merkezinde yine devam ediyormuş. Yani dayı tamamen kapatıp aslında yeğenine devretmemiş. Vergi dairesi de baktığında bu gerek uygulamadaki düzenlemedeki ve buna ilişkin tebliğdeki açıklamalara uyulmadığından dolayı genç girişimci istisnasından faydalanamayacağını belirtilmiş ve dolayısıyla da kişi de buna itiraz ediyor ve bu konu hakkında da başkanlığın görüşünü istiyor. Şimdi vergi dairesi buna ilişkin mükellef nezdinde aslında bir takım tespitler yapmış. Bu tespitlerden önce de genç girişimci istisnasından yararlanma ile ilgili şartların ne olduğunu burada tek tek anlatmış ki verici görüşe dayandırdığı yasal gerekçeyi de burada anlatmış olsun diye. Dolayısıyla biz genç girişimci istisnası ile ilgili bu detaylara şu anda değinmeyeceğiz. Zaten bununla ilgili geçenlerde yapmış olduğumuz bir video vardı. İsterseniz ona bakabilirsiniz. Ya da genç girişimcilerde kazanç istisnası ile ilgili, indirimi ile ilgili ilgili bölümlere de bakabilirsiniz. Şimdi konu özelinde de şöyle bir şey söylüyor. İşte burada anlattığımız gibi bir saniye. Evet, diyor ki biz diyor özelgedeki talep formunuzu ve eklerini inceledik. Şu adreste pastanelerin ve tatlıcıların faaliyeti kapsamında adınıza ticari kazanç yönünden gelir vergisi mükellefiyeti tesis edildi. Bu tarih itibariyle de genç girişimcilerde kazanç istisnasından faydalanma talebi ile bağlı olduğunuz vergi dairesi müdürüne başvuruda bulunduğunuz iş yeri olarak belirttiğiniz adresin şu tarihler arasında aynı faaliyetten dolayı mükellefiyetsiz şube iş yeri adresi olarak dayınız şu kişi adına kayıtlı oldu. Dayınız nezdinde yapılan şube kapanış yoklamasında da dayınızın mükellefiyetsiz şubesindeki faaliyetine şu tarihte son vermesine mütakip aynı adreste aynı faaliyet kolunda şu tarih itibariyle faaliyette başladığınız, bunlar hep vergi dairesinin tespitleri.
Tarafınız nezdinde yapılan işe başlama yoklamasında da, yani genç girişimci işine vergi dairesine gelip işe başlama yoklamasında belirtilenden bahsediyor. İş yerinizin aylık 400 lira karşılığında kiraladığınız, söz konusu faaliyette kullanılan demirbaşlardan işte yazar kasa, klima, metal tezgahın dayınızdan, buzdolabı, fırın, terazi, çay ocağı ve kazanın ise işte şu şu firmadan fatura karşılığı satın aldığınız, dayınız ve şahsınız nezdinizde yapılan şube kapanış ve işe başlama yoklamasında kullanılan tabela ünvanlarının da şu şekilde aynı olduğu anlaşılmıştır diyor. Diğer yandan Vergi Dairesi Müdürlüğü'nün mükelleflerinden, işte bir Vergi Dairesi Müdürlüğü'nün mükelleflerinden dayınız şu kişinin şu tarihten itibaren yine pastane ve tatlıcı faaliyeti kapsamında faaliyetini yürütmeye devam ettiği, yani özelgenin başında belirttiği gibi aynen merkez işlerinde buna devam ediyor. Ve vergi usulü kanununa göre iş yeri olarak kabul edilen şu mahallesindeki şubesinde yürüttüğü söz konusu faaliyetini şu tarihte sonlandırdığını ve genç girişimci aslında bir nevi devrettiğini ve aynı adreste şu tarihten itibaren sizin adınıza mükellefiyet tesis yapılarak aynı mükellefiyeti aynı tabela unvanıyla yürütmeye başladığınız ilgili vergi dairesince yapılan yoklamada tespit edilmiştir. Bununla birlikte diyor, şu tarihli işe bırakma dilekçenize istinaden ilgili vergi dairesi müdürlüğünce nezdinizde yapılan şu tarih ve şu benzersiz kodlu işe bırakma yoklaması ile de kişinin faaliyeti bıraktığı tespit etmiş. Şimdi vergi dairesi burada görüşünü açıklıyor ve neye istinaden genç girişimci istisnasından yararlanamayacağını anlatıyor. Diyor ki yukarıda yasal dayanakları ve sizin olayınızla ilgili olan bütün detayları anlattıktan sonra şube işleri olarak adayınız adına kayıtlı şube işlerini devralarak aynı faaliyet kodu ile şu tarihleri arasında açmış kapatmış çünkü faaliyette bulunmanız anılan kanun maddesindeki ölüm nedeniyle faaliyetin eş ve çocuklar tarafından devralınması hali hariç olmak üzere, yani bu durumda faydalanılıyor demek istiyor. Faaliyeti durdurulan veya faaliyetine devam eden bir işletmenin ya da mesleki faaliyetin, çünkü bu genç girişimci istisnasından hem ticari kazanç sahipleri hem serbest meslek erbapları faydalanabiliyor. Buradaki mesleki faaliyetten kasıt o. Mesleki faaliyetin eş veya 3. dereceye kadar, bu derece dahil, kan veya kayın hısımlarından devralınmış olma şartının ihlali anlamına geldiğinden Gelir Vergisi Kanunu mükerrer 20. maddesindeki düzenlenen genç girişimcilerde kazanç istisnasından yararlanmanız mümkün bulunmamaktadır. Yani bu akrabalardan devralmalardaki kurala uymadığı için, koşula uymadığı için yararlanamazsınız diyor. Ve son olarak kısa bir özelliğimiz daha var. Bu aslında sıkça sorulan sorulardan da biri. O da şu, diyor ki öğrencilere karşılıksız verilen bursun kazançtan indirilip indirilemeyeceği. Soruyu soran aslında bir serbest meslek erbabı ve burada diyor ki Faaliyette bulunduğunuz işinizle ilgili olmayan, kan bağı da bulunmayan, ihtiyaç sahibi kişilere karşılıksız verdiğiniz öğrenci burslarının yıllık gelir vergisi matrahından eğitim harcaması olarak indirilip indirilemeyeceği. Yine burada yasal dayanaklar belirtiliyor. Hangilerinin indirilebileceği eğitim harcaması kapsamında ve sonuç olarak da diyor ki buna göre ihtiyaç sahibi kişilere karşılıksız verdiğiniz herhangi bir akrabalık ilişkisi olmasa bile öğrenci burslarının Gelir Vergisi Kanunu'nun 68. maddesinde yer alan indirilecek giderler ve 89. maddesinde yer alan indirimler arasında yer almadığından serbest meslek kazancının tespitine dikkate alınması mümkün değildir. Demek ki gelir vergisi matrahından indirilebilecek olan unsurlara bakmak için Gelir Vergisi Kanunu 68. ve indirilecek giderler başlıklı 89. maddesi arasında yer alması gerekiyor. Aksi halde indirim konusu yapamıyorsunuz. Evet, bugünkü içeriğimiz bu kadardı. Faydalı olması dileklerimizle.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla güncel bilgi için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.